Çok fazla aşamalı oynadığım için sol üstteki rankıma bakmayın, lütfen bakmayın. Ya da bakın, ya da yeterince hak ettim galiba. <laughs> 9000 puandan Master 2 olmama galiba, bir dakika. <laughs> 9000 puandan düştüm buraya. O yüzden aşamalı videosu atmayacağım bu hafta. Sonraki sezon bir daha deneriz. Bu haftalık yani Kasım'ın en güçsüz 10 karakter videosu, bir özümüze geri dönelim. Çünkü yoksa Allah korusun başka video falan atarım. Eğer bu video 5000 beğeni gelirse haftaya Mortis kliplerimi 10.000 liraya kadar editlettiğim bir video gelecek. Haberiniz olsun. Sen bu sırrım yeni videoma hoş geldiniz bu videoda. Ağzıma saç girdi. Çık lan al. Sen bu sırrım yeni videoma hoş geldiniz bu videoda. Bugün sizlerle birlikte altındaki saçla birlikte çıkmıyor çünkü. <laughs> Oyundaki en güçsüz 10 karakteri göstereceğiz. Aşamalı da yanıma ne olur bu karakterleri almayın. Karşıma gelince alabilirsiniz, sorun değil ama almayın. Belki 3 çar falan bir şekilde işe yarıyor. Tam çakı alın, çak var bu arada. Buradan farklı pik atmak çok kötü kaybedeceğiz. Çünkü hiçbir şey yapamayacağım. Mortis'i de durduramıyorum, Bibi'yi de durduramıyorum. Şu an meta olan ve mobilitesi yani bacakları falan olan 96 çarında direkt bacakları var. O yüzden Ziggy her şey tarafından counterlanıyor şu an. Karakter ilk çıkacağında çok güçlü çıkacaktı falan dediler. Kanka ben ne yapayım? Hani baksana adam yürüdü. Evet şu an dönüyorlar. Neden? Çünkü adamlara zeytin fırlatıyorum. Ziggy'nin güzel tarafı hani her şeyde kötü değil. Ziggy'nin güzel tarafı oynamanızın mutlaka gerekmemesi. Şöyle bir şekilde topa ışınlanabilirsem eğer ışınlanmam 4 yıl sürmese. Karakterin güçlü bir tarafı var. Evet ultisi güçlü. Ama bir bakalım ultiyi ben alana kadar yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum ve hasarımı vurmak çok mu kolay sanki değil. O zaman niye oynuyoruz bu çarı gerçekten hiç fikrim yok. Olabilecek iki map falan var. Katmanlı kek ve Leon'un Mortis'e topu geri göndermesi. O bir map değil ama at kanka döktü, hiçbir şey yapamıyorum ki. Niye dönüyorsun kanka? Çar hiçbir şey yapmıyor.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now.
Rakibe beddua etmek haricinde hiçbir şey yapamıyorum. Kaç vurmuşum hemen bakıyoruz. 15.000 vurmuşum. Bugün siz de eğer 15.000 vurmak istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu karaktere çok hızlı bir şekilde bir buff gelmesi lazım. Yani ya vuruşu hızlı çıkacak ya da bir aksesuarla kendini tik gibi koruyacak. Yani karakter şu an iyicene atıcı oldu zaten. Menzilli karakterdense atıcı olarak geçiyor daha çok. Karşıma Mortis geldi anda lose. Ve karşıya yine geldi tabii. Bu benim Dynamike aldığımda Mortis gelme olayına dönmeye başladı iyicene. Rico lütfen dönmez misin? Hiçbir şey yaramıyorum zaten. Bak Mortis kanka hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Adamın yanına koştum çaresizlikten. O yüzden yani diğer aksesuarı kullan o zaman. Dümbük diyeceksiniz. Beyler onun çıkması da çok uzun sürüyor. O yüzden yani yapacak bir şey yok galiba. Tam sağ taraftan bir çok sinirlendi ve vuruşunu bizim eve doğru gönderdi. Karakterin hiper şarjının ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Çünkü hiper şarjını aldığım bir maç daha olmadı. Çünkü genelde ikinci ultiyi atamadan daha maçı kaybetmiş oluyorum. Mortis'i vuramıyorum. Çünkü vuruşunun alanı çok küçük. Şimdi bu karakterle en fazla yaratabileceğiniz bir sürpriz faktörü var. Şöyle yapıyorsunuz. Bir yana bir yana lock diye buraya atlıyorsunuz ama adam orada topu ben ayağımdan aldırmış olduğu için hiçbir şey yaramıyor. Ağzımdaki saç ne zaman çıkacak tahminen? Ne bunu mu yedim ben? Ne yaptım akşam yemeği olarak saç?
Saç kavurma. <laughs> Anladınız mı kendimi asmayı? Böyle build attık Tara'yı öldürmek için ama Tara, ben Tara'nın gölgesini bile öldüremeyebilirim bu arada. Galiba Ziggy'nin hiperini alabileceğiz gibi hissediyorum. Mortis no. Yakın zamanda ailesine bir şeyler yapmışım gibi davranıyor fakat istesem de bir şey yapamam galiba bu karakter. Kaleyi boş bırakalım ki gol yiyelim. Tamam neyse, kaleci Muslera. Kalede böyle sorun yok. 623 yaşındaki Muslera. Tek vuruş ultim var. Ya pardon, iki vuruş ultim var. Ve ama alamıyorum o vuruşları ve hiperimi deneyemeyeceğim galiba. Hiperimi deneyemeyeceğim galiba. Yok kanka. Çünkü Çar'ın hiperinin ne yaptığını birlikte... Ne? Niye dön? Beyler, adamlara sadece beddua edebiliyorum. Dönmeyin. Ziggy'ye yenince dönmeyin. <laughs> Hiçbir şey yaramıyorum çünkü. Ziggy'nin hiperi ne yapıyormuş? Öğreneceğiz şimdi bir saniye. Attım. Giriyor. Adamları mı stunlayacak? Yok. Gidiyor öyle. Ha, dönüyor. Bir karakterin oyundaki en güçlü karakter olmasından ağzımdaki bulamıyorum gerçekten, bir dakika geldik şimdi. Oyundaki <laughs> en güçlü karakter olmasından oyundaki en hiçbir boka yaramayan <laughs> karakter olmasına doğru geldik. Hoş geldik Clancy. Bugün sizlerle birlikte karakterin neden bu kadar nerflediniz ve adımın anlamı kalmadı şu an Car'ın gerçekten. Çıkardım saçımı, tamam. Şimdi Clancy'nin olayı ne? Tank counterlamak. Çok güzel, harika. Beğendim bu fikri. Şeyi anlamıyorum. Başka char'larla ben counterlayamayacak mıyım? Karşıya Frank geldi bu arada. Şu an şanslıyız, yapacak bir şey yok ama. Tanklar geldi. Ben bir alayım, tank counterlayayım. Bull'la bile daha çok tank counterlarım. Hani gerçekten bu karakter bir de daha fazla künye ile maça başlıyordu. Ve onu kandırdılar, kaldırdılar, dediler ki aksesuarınızı alırsınız. Şöyle bir sorun var. Ben aksesuar bastığımda adamlar Nikaragua'ya doğru bir depara başlıyorlar ve bir daha da geri görmüyorum adamları. O zaman ben nasıl kasacağım değil mi mesela? Karakterin hiper şarjı desen zaten hani hiçbir şey yaramıyor. Mortis V2, o yüzden makineli tüfek bir Frank'imiz var. Lütfen artık heal'lanır mısınız efendim? Çok teşekkür ederim. Tek vuruşa hiperim var. Ondan sonra adamlar benden o kadar korkmuyorlar ki baksana hani rahat rahat üstüme geliyor şimdi. Şöyle bir şeyler yapabiliyorsunuz kesinlikle. Ama hani Frankler genelde Clancy'nin üstüne koşmamalı. Bu benlik bir durum değil. Şuraya doğru attık. Herhalde buradan da atarız diye düşünüyorum. Ama Maisie'nin hiperi maalesef durumu engelledi. Hiper şarjım var. Rahatta öldüm yine. Yani böyle char'lar gerçekten hani ne bileyim Surge bile daha fazla tank counter. Size tank counterlayacak char'ları göstereyim şimdi. Maçı nasıl bitiremedik? Tablette oynadıktan sonra telefona geçince hiç oynayamıyorum gerçekten. Telefon da küçük geldi, ters tutmam gerekiyor. Bir de öyle bir durum da var. O zaman iPad'den video çek dümbük diyenlere sesleniyorum. Unuttum. <laughs> Tamam, bir topu alıp koşarsa eğer merhaba. Herhalde buradan da kazanırız diye düşünüyorum. Gus'ın hiperinden dolayı gol yemezsek çok sevineceğim. En sevdiğim destek karakteri. Ne oldu? Ha, yine yıldız oyuncu olduk ama işin kötüsü ne biliyor musun? Frank'lere karşı nasıl negatif gittim ben de bilmiyorum ama. Şuradan şunları açalım bari de şu Nisa kostümü yazın.
<laughs> Klasik geldi. Şimdi hayatlarını Alex, başka ada Kling ve Alex harici aklıma kimse gelmedi. Ekvak falan neyse. Bunları izleyerek gelip Colt VS'lerde çok iyi, efsanevi bir Colt oyuncusuyum, benim gerçek hayatta silahım var falan filan diyecek insanlar için buradan sesleniyorum. Herkes siz değil. <laughs> Hani Colt'un olayı dümdüz eğim. Hani eğimin iyi değilse yani niye Colt alasın mesela? Ne durumda mesela Colt alırsın? Düşün. Soygunda kasaya vurma. Lan çaktan farkı kalmadı o zaman. Ne durumda mesela hani bir anda en iyisi ben Colt alayım dersin. Böyle bir durum yok. Hani durumumuz tam olarak bundan ibaret. Tara'nın ultisini tebrik ediyorum maç. Niye 3 saniye sürdü? 1 saniye. Mesela hani gerçekten aşamalı hangi durumda almaya gerekir Colt? Gerekmez. Hani ladder karakteri falan filan en fazla. O zaman ne demek? Bu karakterin zaten çok da iyi olmadığı anlamı. Mortis ne olur ailemi yalnız bırak. Şahsen bana Colt nasıl meta'ya girecek diye soracak olursanız mesela benim aklıma şey geliyor. Colt'un aksesuarı eski haline geri dönse. Hatırlayan var mı bilmiyorum ama hani bir anda bir roket gönderiyordun adamlara falan. Belki meta'ya sokabilir. Yine sokar yüksek ihtimalle. Çünkü herkes bir anda o nostalji, Tomar 753'ler, Muga Buga falan filan der, bir şey olur ama konseptimiz sadece karakterin iyi eğim olması ve iyi eğimle ödüllendirileceğim bir char da değil. Yani şunun yerine Meeple oynamayı %1000 falan daha tercih ederim yani şahsen. Beni ne olur yalnız bırak. Buradan da Leon'u aldık. Top nerede? Ben körüm. Şimdi şuradan atalım ve maçı da bitirelim artık, yeterli. Dediğim gibi hani şu galiba anlamadığım bir şekilde en güçsüz 10 karakter falan deyip durduğumda ben bütün maçları kaybediyorum. İyi tamam, en azından açıklamama gerek kalmayacak. Dynamike neden burada? Oha arkadaşlar, pardon. Oha abi, Todix 2446 çok güzel zıplıyor. Aşırı iyi. Diyecek insanlar benim kitlede olduğunu düşünmüyorum şahsen ama yine de bir başta <laughs> belirtmiş olayım, dışarıdan biri falan görür bunu. Beyler, o klipler böyle 23 maçta hep bir falan çıkıyor. Yine 23 LeBron James ondan dolayı. Karakterlerin şimdi mesela hani kafadan düşünüyorum. Ne durumda Dynamike alacaksın? Atıcı gerekiyor. Barley al. Juju al. Şu an oyundaki en güçlü atıcı Juju mesela. Larry Lawrie al. Yeni hiperiyle daha güçlü. Dynamike kendini koruyamıyor. Zıplama yıldız gücünü al. Aldım. Hiçbir boka yaramıyor gerçekten. Oley. İki defa zıpladım. Kimin umurunda? Eğer pizza falan filan değilseniz almayın ki pizzada hiçbiriniz değilsiniz. O yüzden boşluğu stunlayıp sonra en iyisi Mortis tarafından öldürülelim herhalde buradan da. Maşallah dediğim 3 gün yaşam. Attık tamam. İşin kötüsü hani karakterin stun'ı iğrenç eyvallah ama hani bacaklarınız falan varsa ki mesela şu an metadaki çoğu char çok fazla hareket edebilen charlar. Bunu yaptım oley ve öldüm yine. <laughs> Hani tabletten sonra telefonda oynamadığım için şu an bu kadar iyi değilim. Tablette oynasam yüksek ihtimal 3-4 falan atlarım da kimin umrunda, benim değil şahsen. Merhaba Spike. Bak tutturulamıyor işte.
1, 2, 1, 2 ve 3'ü çıkaramadım. En güzel tarafına geldik şimdi. Hiper aldık. Adamların kafasına doğru koşup gönderip öldüremiyoruz çünkü Dyna Jump aldık. Yanlış hatırlamıyorsanız eğer sizle görüşmek üzere. Şu yıldız gücünü de değiştireyim de olur da yanlışlıkla bir gün alırsam adamların kafasına zıplarsam kendim üstüne zıplayıp camdan aşağı doğru zıplamayı. Ah, benim agamın burada olması beni gerçekten çok üzüyor. Bilmiyorsanız eğer ikinci main'im Chuck. Ama gerçekten Chuck hiç boka yaramıyor. <laughs> Gerçekten ne durumda Chuck alıyorsunuz? Yani ben ekstra bir sıcak bölgede alıyorum ki sıcak bölgede oynayan başka kimseyi de tanımıyorum. Bir. İkincisi soygunda herkes banlıyor zaten arama. Çok da gerek yok gibi bu oynaması gereken çadı. Onun dışında hani direklerinden git gel yapmak falan bilmem ne kesinlikle çok güzel ama hani ne kadar önemli tartışılır. Ben yanlışlıkla olduğum yere bir daha direkt şimdi öldürelim. Merhaba. Lütfen beni öldürmezsin. Bir geri döneceğim, geri döneceğim. Dert etmeyin. 5 saniye içerisinde ultim geri döneceğim. Şimdi bu karakterin meta'ya girmesi için ultisi belki bir tık daha geri hızlı da olabilir. Şöyle bir şey yapalım. Bunu buraya atacağını tahmin etmiş olduk. Yanlışlıkla şöyle bir şey yapabiliriz geri. Şunu yapalım, sonra ultiyle şu topu geri alalım. Ama Edgar bunu engelliyor işte. Karakterin gerçekten hiçbir olayı yok. Hani git gel yapıyorsun, Marmaray değilsen eğer gerçek hayatta bir ulaşım tercihi aramıyorsanız yüksek ihtimal Chuck oynamanıza da çok da gerek yok. Sıcak bölgede ekstra oynanabiliyor. Sıcak bölgede Chuck rehberlik yapmak istiyorum da kimin umrunda benim kimsenin umrunda olacağını pek düşünmüyorum. Ölür müsün? Teşekkürler. Hasar küçümseniyor bu arada. Ve nasıl bir daha hani değiştirilebilir diye düşünüyorum. Mesela aklıma gelen şey ne? Hiper şarjının hiçbir boka yaramıyor <laughs> olması. Karakterin hiper şarjını da çok kötü getirdiler. Şu direği olduğu yere atayım. Şu topu alıp bir şeyler deneyeceğim. Lütfen Mortis 6. ultini atmazsan çok sevineceğim çünkü. Yanlışlıkla adamı kaçırdığın anda bana pas ver. Sonra şöyle yapalım. Şu topu buradan alalım ve böyle de golümüzü atalım yani. Hani bunu yapabilirsin ama bunun için karşı tarafında KBS Hayır olması gerekiyor. KDS Hayır yapacakmış, harfleri yanlış basmış gibi. O yüzden ancak böyle olabiliyor. 5'e 0 oynadığıma bakmayın, ben Türkiye'nin en iyi çakıyım. Bu konuda ironi yaptığımdan da emin değilim artık. Çünkü rakibim falan yok ama anladınız işte durumu. Neyse ki en azından artık Edgar nasıl burada falan filan diyecek insanlar da kalmadı. Hani o kadar kötü bir çar ki gerçekten etrafında olan çocuk kitle bile karakteri bıraktı. Gerçekten çok kötü karakter. Son güncellemeyle birlikte 2 yıldız gücüne de bir buff geldi. Çok teşekkür ederiz ama gerçekten kimsenin umrunda değil. Ulti atarken 1350 yerine gerçekten... Karl ne yapıyor? Gerçekten ulti attığımda birinin üstüne 1350 yerine daha çok mu vuracağım? Vurduğum hasar da 130 daha fazla bu arada işin kötüsü. 1350 yerine 1480 mi vuracağım? Oha! Bana ne? Hani değil mi mesela? Öbür yıldız gücüne bakacak olursak biraz daha fazla can çekiyor falan ama yani Edgar oynayacağım durumlar yine klasik diğerlerinden verdiğim örnek gibi ilerleyeceğim. Assassin gerekiyorsa şu an metada Shade var, Daryl var, Mortis oynayabilirsin. İlla garip bir şey oynayacağım diyorsan Kaza var yan tarafta. Şubesini açtı bakkalının, afiyetle ilerle. Öbür yıldız gücünü alıp bir kulüp köyüme saldırı yapıyor. Öbür yıldız gücü ve öbür aksesuarla birlikte bir daha bir değişim yapalım çünkü maçımız yaklaşık 2 saniye sürdü. Karşı tarafa Dynamike geldi falan bilmem. Bak tam olarak aşamalı da karşınıza Dynamike geldi çünkü adam oynamayı bilmiyor. Ne yapacaksınız? 1.
Edgar almayacak. Ha, gerçekten diyorum, herhangi başka bir assassin oynayabilirsin Edgar yerine. Çünkü ne yapıyorsun? Kalkan bastık adamı öldürmek için. Ve öldürdük. Sonra Dynamike öldürdük. Dynamike'le otomatik olarak böyle yani. Adam üstüme koştu. Öbür Dynamike'le stun'ı görüp sonra burayı kendi duvarını kırıyor. Kardeşim benim işte. Dynamike oynayanlar böyle. Şu an mesela hani kafadan karşıda Lily var. Lily oyna. Biz gol mü yiyoruz? Bizim Dynamike ne yaptı? Oo, ben her zaman Prenses Esna'ya basarım. Şu maçı Edgar beni toksiklediği için kazanacağız. Bana mı sıkıyorsun? Pardon kanka ya. Tur abinin devi arabası yanmış, haberiniz var mı? Sıkıntı kardeşim. Ne yapıyoruz? 1490 pardon 1480 demiştim az önce. Kusura Mortis belli bir yerde ultini atman gerek. Şimdi kaleye koşuyoruz. Edgar. <laughs> Tamam, güzel stun. Tek sıkıntı Lili'nin görünmez olabiliyor olması. Bu yüzden Dynamike oynamıyoruz evet. Bu yıldız gücü de fena değil. Üstüme ulti tutturamadığı için aksesuarı yanlış kullandım. Kusura bakmayın, benim hatam. <laughs> Şu karakteri <laughs> istemiyorum oynamak ya. Normalde karakterle birlikte maça başladığımda konuşurum da abi ben vallahi <laughs> oynamak istemiyorum ya. Karakter niye var gerçekten bilmiyorum. En azından hani bir tık daha iyi olan karakterler geldik bu arada. Bunu mesela hani uzaktaki köprüde alabilirsiniz eğer hayatınızdan nefret ediyorsanız. Karşı tarafımda bir de Gale var. Özellikle hiç yürüyemem. Çok çok yavaş, ultra mega yavaş falan oldum şu an galiba. Sağ tarafta Shelly varken Mortis, teşekkür ederim kanka şey yaptığın için. Bizi düşünüp adamların evine Testo Taylan yaptığın için. Sarı çok var karakterin. Şimdi gerçekten bak hani 8 bit yani fena değil ama Elamaninho'nun oynanma zevki yok. Öyle bir durumumuz da var. Üzerine bir de ben şey bekliyordum mesela. Hiper şarjı şey yapar. Bir ulti attırır. Onun içinde hızlı olurum. Hani bak şu değil ama. Hani gerçekten hızlı olurum diye düşünüyordum. Ki öyle olmadı. Peki şöyle yapalım. Sonra kendimize pas atalım. Bir tane şey geldi. Oo kanka taretimden o kadar nefret ediyorsan kusura bakma çünkü bir tane <laughs> daha var. Şimdi şuraya doğru ulti açarsan işime gelir kanka da bana at kanka. Hani pardon da ne yaptım size ben bir dakika. 8 bit. <laughs> İnsanların ne düşünerek oynadığını bilmiyorum. 8 bitle birlikte şu an çok iyi. Bana ver kanka. Çok hareket ediyorum çünkü. 8 bitin bu arada oynanmasının yine Ziggy gibi iyi tarafları da var. Oynaman gerekmemesi. Çünkü etrafına öfke vermek istiyorsan Rust oynayabilirsin. Hasarın çok fazlasının olmasını istiyorsan başka karakterler yine keza alabilirsin. Ben geri kaçıyorum. Hani teleport atmak istiyorsan da git Ziggy'nin aksesuarını kullan. Grey oyna, bir şey yap. Hani Zig yani 8 bitin sağladığı ekstra olan hiçbir şey yok maalesef. Eğer çok yavaş oynamak istiyorsanız kesinlikle hani 8 bit oynayabilirsiniz ama ne kadar gerek var. Diyorsanız ki benim hiper şarjlı taretim mermi sıksın. Jesse oyna mesela. <laughs> Yine hiçbir olayı yok. Ben 12 tane mermi sıkmak istiyorum. 6 pardon. O zaman Colt oyna. Colt da gerçi çok kötü. Rico oyna. Rico galiba 6 tane sıkıyor ya da 5 mi emin değilim. Ve 5 tane mermi sık işte bir şey ama. Kaleyi ben mi tutayım Mortis? Teşekkür ederim Gale öldürdüğün için kanka. Çünkü bu oyun modunun adı Gale öldürmece. Yan taraftan doğru şu Kenji'yi bir el atarsak çok sevineceğim. Çünkü bütün hasarı ben bu adam taretimi aksesuar basıyor. Gale'ın şut çekip ulti atacağına dair bilgisi olanlar serisinde gün bir Gale haberi yok galiba. Bir dakika, bir 3 yıla yanınızdayım. Dert etmeyin. Ultimi alırsam eğer 2 yıla düşecek bu süre. Biraz geri kaçmamız lazım çünkü Gale beni slowladığında adamlara yürümek yerine emeklemeye başlıyorum. Hiper şarjımızı aldık. Kenji'ye pas geldi. Hiper şarjına basmak ister misin Mortis, yoksa sonraki ele mi saklamayı planlıyorsun, emin değilim. Sonraki ele saklayacakmış galiba. Bir tane süper dash at, yapıştır, ultiyle şu çek. Bir şey yap. Sonraki el atar hiper şarj ultisini artık. Ve böylece yıldız oyuncu ölmedim. En çok hasar bende. Şimdi aklınıza gelecek ilk soru. Bu karakter ne zaman F tier'dan çıkacak? Hiçbir zaman galiba. <laughs> Karakter bir geldi, hiper şarj aşırı güçlü. Dedik Allah teşekkür ederim. Sonunda sen oynamak da keyifli bir çar hani yani. Çünkü ne yapıyorsun? Şuraya şöyle ulti atabiliyorsun. Sonra ultini geri alman gerekiyor çünkü aşkı ultiyi bizim eve gönderdin. Böyle yapabiliyorsun. Bir aşamayacağım mı kanka? Şöyle yapalım, adamı çekip öldürebiliyorsun mesela. Hani bunları yapabiliyorsun. Benim şunu almam lazım. Hani son güncellemeyle birlikte eldivensiz haliyle daha fazla vurabiliyor falan. Güzel bir bufflar geldi. O yüzden şu an sonuncu değil. Eyvallah hani bir nebze okey. Tier'ına geçtik şu an daha çok. Bibi'ye top verelim ki gol atsın. Güzel düşündük onu baya. Neyse. Bak şu tarz karakterlerde sevmediğim detay şu. Karakterin yıldız gücü ve aksesuarı mutlaka aynısı olmak zorunda. Yerden ultiyi aldığın zaman kendine bir can basabildiğin bir yıldız gücü var. O harici yıldız gücünün ne işe yaradığını bilen var mı? Sorması ayıp. Çünkü benim hiç fikrim yoktu. Merhaba, ölür müsünüz? Teşekkür ederim. Benim eldivenim nerede? <laughs> Bu yıldız gücü ve bu aksesuarı haricinde diğer aksesuarın ne işe yaradığını biliyorum. Çünkü öndeki en kötü aksesuar olabilir. Çok mümkün. Ve şöyle yaptık. Bibi'yi çektik geri ve hani her şeyi doğru oynadığım halde adam beni ittirdiği için hiçbir şey yapamıyorum işte. O
Oynuyor.
Muhammed abimizle de tanıştığımıza göre ne olur artık ölür müsün? Teşekkür ederim. Şunu da şöyle çekelim. Rico ölsün. Artık öl. Sam'le 1 ve 3 atmanız gerekiyorsa durumun gerçekten ne kadar vahim olduğunu anlayabilirsiniz. Neyse tamam. Hiper şarjım var sonunda. Ama hiper şarjın da kötü tarafı kaçırdığımız sıçtın. O yüzden birazcık düşünmeli yapacağız o işi. Şöyle yap çek. Şöyle yap çek. Şöyle yap çek. Şöyle yap çek. 1 ve 3 attık. Yine Sam çok iyi çar beyler. <laughs> Karakterin aksesuarı ve yıldız gücü stabil olarak aynısını kullanmak zorundasın. Bu çaresiz. 9'a 0 oynuyorsan ben alman gerekiyor galiba. Ya da yanındaki Mortis'in 0. Yanımızda Mortis mi vardı? Şimdi fark ettim. Dediğim gibi Sam oynanacak bir çar değil yine. Yani hiper şarjının kaçırdığın anda patlıyorsun. O yüzden aşırı dikkatli oynaman gereken bir karakter ve diğer yıldız gücü ne içeriyormuş? Yerdeki eldivenler düşmana yakın olduğunda ultim doğar. Lan adam benim ultimi görünce kaçabilir yani. Korku filmlerindeki şey gibi. Cadılar Bayramı'nda ailem dışarıda yemek yiyor. Yıldırım çakarken benim bodrumumdan ses çıktı. En iyisi gidip bodrumda ne var diye bakayım. Aynı olay tam olarak. Yani Sam'in ultisinin etrafında durmaz kimse, gerek yok. O insanlar ne yaşıyordu ben de bilmiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Sam oynamıyoruz. Kazanmazsak eğer tek sebebi karşı tarafta Zig olması bu arada. Neyse geldik şimdi Rosa'ya. Rosa'nın son güncellemede muhteşem bir buff'a gerçekten sergilendi. Çok güzel oldu. Çok ihtiyacım olan bir buff'tı. Özellikle çalıların içinde Neyse duruyorsam ben 400 can basmadan kendime rahat etmiyorum. Hiçbir şey yapamıyorken yani bir şey yapamaz haliyle. Bu karakter çok kötü. <laughs> Rosa da kötü ama Rosa'dan Ziggy kadar kötü değil. Şurada çalıları birleştirip adamların olduğu yerde falan durup bir dakika şurada ulti geliyor. Ne yapacaksın? Ultinin yanından geçeceksin ve Ziggy'nin ultisi bitmiş olacak işi mesela. Rosa'dan çok Ziggy'den bahsediyorum. O yüzden ne yapalım? Şunu şöyle yapalım ve diğer aksesuarımız doldu. Hazır mısınız? Ya her yer çalı oldu. Eğer yıl 2013 falansa ve siz de yılan çayırı oynuyorsanız Rosa iyi olabilir. Ama onun dışında iyi olduğu bir yer yok maalesef. Son yıldız gücü niyeyse bufflandı. İhtiyacı olan bir buff mıydı? Hayır. Kullanılan bir yıldız gücü mü? Hayır. Sadece şu maç için aldım. Gerçekten keyfi tamamen. Mandy'nin hiperi var. Öleceğiz 3-2-1. Dert etmeyin, ben etrafı çalı yapmaya devam edeceğim. Tamam, burayı da kapattık. Çok güzel. Keşke aksesuar eşyası satın alsaydım. Aslında var. Kullansaydım keşke, daha doğru söylediğim adam. Siz dert etmeyin, ben etrafı hallediyorum. Rosa'nın işi bu. Bu kadar. Ben barış sever bir insanım kardeşim. Etrafta da adamların duvar kırıcısı olmadığı için rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Eğer karşınızda niyeyse duvar kırıcı yoksa bunu yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Adamlar benim base'ime gelmeye çekiniyorlar. Çünkü yüksek ihtimal sorunlarım var diye düşünüp yanıma gelmekten korkuyor olabilir haklı olarak. Merhaba. Öldürelim artık, buradan da atarız diye düşünüyorum. Tore geldin lütfen. Bir tane daha çalatmak istiyorum. Bir tane daha çalatmak istiyorum. Attım. Ama gol atamadık. Bu işin sonunda gol atmasak da olur bence. Şuraya bir ulusal park falan filan yapsam çok daha güzel olacak gibi. Topu artık atsak fena olmaz. Lütfen atalım. Teşekkür ederim. Eğer Rose oynamak istiyorsanız oynamayın. Gerek yok. Hani çok nadir bir şekilde. Nerede işe yarıyor biliyor musunuz? Elmas Kale. Bitti. O kadar. Başka hiçbir map'te işe yaramıyor gerçekten. Orada çalıları birleştirebilirsin. Ama o map'te hani karşı tarafta duvar kırıcı olmayacak da bilmem ne de yani gerek yok gerçekten. Geri uyumak istiyorum. Geldik şimdi son karaktere. Jesse artık yani olabilir. Ama hani şimdi Jesse'nin olayını düşünecek olsak eskiden neden Jesse alıyorduk biz? Mesela 1. Soygunda kasaya taret atıyoruz. 2. Soygunda kasaya taret atma haricinde hiçbir şey yaramıyor galiba. Neyse. Sıcak bölgede alan tutmak istiyorsan Pam var yeni hiper şarjıyla. Penny bile daha iyi. Jesse gerçekten şu an hiçbir anlamı olan bir karakter değil neredeyse. Şuraya şöyle bir taret koyarsak eğer Mortis'in üstüme gelmesini engelleyebiliriz. Ama oradan Max de... Kanka biz kaleyi niye tutmuyoruz? Beşiktaş falan mı burası? Ne? Ben de Beşiktaşlıyım şimdi, hiç yapmayın. Hayatım boyunca böyle bir gol yemedim galiba. Neyse tamam. Bu maçı da böylece kapatmış yıldız oyuncu olduk. Bence gayet oynamışım bu arada. Neyse. Buradan çok güzel oynayan Shelly'yi tebrik ederekten artık bu videoyu burada kapatıyorum. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu video eğer 5000 beğeni gelirse haftaya Mortis montaj 10.000 lira sıçtık. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.